Sizin alalım mı efendim yorumlarınızı? E, gündem, vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum.
Hani az önce abi dedi ya, şey dedi, ne diyeyim, e, siz halk pazarına falan gittiniz mi falan dedi ama çoğu ülkece yani ekonominin durumu bazen hani diyorlar çok kötü, şöyle böyle diyorlar ama herkesin elinde en kötü yani iPhone kullanıyorlar. Giymedikleri kıyafetleri giyiyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Bence Recep Tayyip Erdoğan'a haksızlık yapmasınlar. Çünkü adam elinden geleni yaptı, sanayiyi geliştirdi. <clears throat> Araba yönünden, elektronik, e, gemi yönünden, uçak yönünden, F on altılar yönünden. Çoğu yani savaş şeylerimiz bile çoğu ülkelerde olmayan yani duruma göre bizim şu an e, Türkiye'de sanayi şeyini geliştirdi. Bazı şeyleri yaptı, köprüler yaptılar. Yani adama haksızlık yapıyorlar. Yani elinden geleni yapıyorlar.
Yok, savunma anlamında savunma anlamında güzel şeyler yapıldı.
Evet.
Bunları inkar etmek yanlış olur ama şunu merak ediyorum.
Yani adam tamam, iyinin kötüsü şu an başımızda.
Ekonomi
Evet, Recep Tayyip Erdoğan gitse yanımız, yani C H P geçse başa ne olacak? Ülke demeli batacak, başkasının eline geçecek. Ya bilmeyecek değil, öyle bir şey olacak. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan baştan indiği sürece, gittiği sürece hani diyorlar ya ekonomi kötü diye, daha bir beter olacak, daha bir kötü olacak. Yani Almanya'da yaşayan bile nereye gitse başını kurtaramaz. Ya hani diyorlar Almanya'da yaşıyoruz ediyoruz diyorlar ama aç yaşamıyorlar.
Şimdi Türkiye'de mi ya? Şu an Türk
Ama Türkiye'ye o kadar laf edenler oluyor, böyle ümüğünü sıkasım geliyor laf edenler oluyor.
ben konuşamadım. Bir şey soracağım. Dediniz ki bir röportajın başında hani insanlar ekonominin kötü olduğunu söylüyor ama herkesin de cebinde telefon var falan dediniz.
Evet. Evet. Ekonominin kötü olduğunu söylüyorlar ama cebinde o kadar para var ki hesabında çok para var.
Olabilir. Yok, onu söylediniz zaten de ben soramadım. Şimdi ekonominin kriterleri, ölçüm kriteri size göre nedir? İnsanların cebindeki telefon mudur ya da yediği yemek midir?
Ee, cebindeki telefon, yediği yemek şudur budur değil. Yani ekonomi şu an gayet iyi. Çoğu hani neyle ölçüyorum çok güzel soru. Hani şu an çalışıyorum. Elim tutuyor, ayağım tutuyor. Çok güzel. Allah yani güç vermiş. Yani çoğu kişi oturduğu yerden para gelmesini bekliyor. Çoğu kişi bilmem ne dileniyor şöyle böyle. Çoğu kişinin bence söylemesi çok yanlış bir şey. Ekonomi durumu da kötü değil bence, gayet iyi.
Ben binlerce insanla konuştum. Hani oturduğum yerden para gelsin demiyor kimse ama mesela ne mezunusunuz?
Çoğu kişi, ben lise mezunuyum. Ee, şu an otelde çalışıyorum. Ee, nasıl diyeyim? Hani diyorlar ya ekonomi otu-, e, çoğu kişi diyor Recep Tayyip Erdoğan maaşımızı yatırıyor, şöyle böyle yatırıyor. Maaşını alıyorlar. Maaşı aldığı halde bile beğenmemezlik yapıyorlar.
Kim o?
Recep Tayyip Erdoğan'a oy verenler diyorlar e, bu sene keşke vermeseydim.
Erdoğan kime maaş yatırıyor?
Hayır. Emeklilere falan maaş veriyorlar ya. Emekli, çoğu emekli ma- aldığı maaşı beğenmiyor. Yani otur.
Emeklinin kendi parası canım o. Yani siz bu olaya nasıl bakıyorsunuz bilmiyorum ama emeklinin kendi ödediği para o.
Emeklinin kendi parası ama ben olaya şöyle bakıyorum. Ee, emeklinin kendi ödediği para ama çoğu kişi hani diyor ya Recep Tayyip Erdoğan şunu yaptı, bunu yaptı, soğan patatesle karnınızı doyuruyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz ona oy veriyorsunuz. Çoğu kişi böyle abartanlar var.
Abartan var.
Adamın yani o kadar şey e, nasıl diyeyim maaşını yatırdığı halde beğenmiyorlar. Gidiyorlar hani diyorlar ya bu adam bu baştan inecek, başkası geçsin yerine. O kadar şey yapıyorlar, maaşını alıyorlar. Madem öyle niye oy veriyorsunuz o zaman?
Erdoğan da kabul ediyor bunu, emeklilerin zor durumda olduğunu.
Ya emekli sabretsinler.
Sabret, sabretsin emeklilerimiz diyor. Yani siz neye göre emekliler geçinemez ki?
Ev kiralarında haberiniz vardır herhalde.
Ev kiralarını tamam bir asgari ücretli geçinemez bu devirde. Evet orası doğru.
Emekli de geçinemez.
Emekli geçinemez. Emeklinin evi var, arabası var ama şu anki <laughs> yoksa arasını gelinine damadı baksın yani benlik bir sorun yok.
Yoksa yani böyle bir devlet politikası olabilir mi? Geline damata baksın ona diye böyle bir.
Çoluğu çocuğu baksın, bu yaşa kadar getirmişler, doğurmuşlar, büyütmüşler yani kızı oğlu baksın yani. Çoğu kişi gerçek söylüyorum bak, e, nasıl diyeyim, gelini oğlu bile sokağa atan, yani annesini babasını kendi anasını babasını sokağa atanlar var. Yani bakmıyorlar. Elin kızı geldi diye ciddiyim ha, evleniyorlar, evlendiriyorlar, çoluk çocuk sahibi yapıyorlar. Evlendirdiği halde anasını babasını sokağa atıp karısı için yani sırf gelin rahatsız olmasın diye e, doğduğu büyüdüğü şeyi bırakan gidenler var.
Belli ki ekonomiyle ilgili çok fazla bilginiz yok. Ki ben yadırgamıyorum, sıradan bir vatandaşsınız ama şimdi ekonominin bir takım ölçütleri vardır.
Evet.
Bu da rakamlardır. Zaten ekonomi bir bilim dalıdır. Şimdi baktığınız zaman Türkiye'de enflasyon, gıda enflasyonunda özellikle dünyanın en üst sıralarındayız.
Evet.
Enflasyonda da keza genel enflasyonda da öyle. Türk lirasına bakıyoruz, dünyanın en çok değer kaybeden para birimlerinden birisi olmuş. Şimdi birimler sizin söylediklerinizin tam tersini söylüyor. Hani cep telefonuyla insanların cebinde telefon var, ekonomi iyi diyoruz ya. Telefonla ekonomi ölçüyor olmanız bile aslında Türkiye'deki ekonominin çok kötü olduğu anlamına gelir.
Vallahi Türkiye'de ekonomi kötü diyen ne bileyim yanıma gelse bile ben tınlamam. Buradan girer buradan çıkar. Ekonomi o kadar.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan
Recep Tayyip Erdoğan'ın hakkını yedirttirmem burada.
o söylüyor ama bunları.
Tamam o söylüyor olabilir ama ben bunun aksini iddia ediyorum. Çünkü adamlar yani hani diyor ya oy veriyorlar ediyorlar ama oy verdiği halde şey yapmıyorlar, adam beğenmiyorlar.
O zaman Sayın Erdoğan da yanlış biliyor ekonominin bu durumda olmasını, yanlış yorumluyor. Siz daha farklı düşünüyorsunuz.
Bilmiyorum. Yani Recep Tayyip Erdoğan ekonomi kötü olduğunu söyledi. Nerede duyulmuş ben?
Hayır sabredin diyor, bir takım sıkıntılar olduğunu kabul ediyoruz diyor.
Ama şöyle ha o yönden belki olabilir yani nasıl diyeyim iç savaş çıkmış olabilir işte Rusya ile bilmem ne bağlantılarını koparmış olabilir. Mesela Ukrayna Rusya savaşına girdi işte Türkiye'den alım şeyleri falan yavaşladı, ithalat ihracat durdu bilmem ne vırt zırt o şeyleri oldu. Mesela bizim ülkemizde yetiştirdiğimiz büyüttüğümüz e, işte e, ektiğimiz biçtiğimiz şeyleri yurt dışına gidiyoruz satıyoruz. E bunlar e, aramız kötü olduğu zaman savaş çıktığı zaman illaki aramız bozulacak. Yani bozulunca da alım duru yavaşlayacak yani.
Ukrayna'dan gelmiş arkadaş var, Ukrayna'da çalışıyormuş o. Ukrayna'da savaş var. Orası bile şu anda Türkiye'den daha iyi, biliyor musunuz?
Şu an Suriye, e, tam Suriye'dekiler hayatı yaşıyor.
Abi para, para birimini falan konuşuyoruz ya.
Tamam ülkemizde Türkiye'dekiler hani e, Suriyeli'den daha şey yaşıyor olabilir ama çoğu şeye katılmıyorum ben.
Evet, bazı hastalara maaş bağlıyor. Annesi babası olmayanlar, sokakta kalanları alıyor getiriyor yatırıyor. Ve çok güzel de bakımları var.
Ya bu burada gariplik olan şu şey, şey şu. Yani biz bunlara
Adam bunlara adam bunlara kadar yetişiyor ama daha fazlasını istiyor. Çünkü insanoğluyuz, gözümüz doymuyor.
şunu söylüyorum. Bunlar mükafat değil aslında. Hani insanların cebinden verilmiyor ya bu para.
Evet.
İnsanların vermiş olduğu, toplamış olduğu vergilerden verilen bir para bu.
Tamam, doğru.
Yani bunu vermek zorunda muhtaç, ihtiyaç sahibi insanlara. Yoksa ölecek. Mesela emekli bugün evi yoksa
Ya kimse kimseye bir şey vermek zorunda değil.
Tamam. Ama bakım merkezi
Kimse kimseye o imkanları sunmak zorunda da değil ama devletimiz öyle bir imkan sunmuyor ki beğenmiyorlar.
Şöyle mi düşünüyorsunuz? Şöyle düşünüyor musunuz? Şimdi bir emekli düşünelim. Evi yok.
Tamam.
Sıkıntılı. Çocukları da yok. Ben çok denk geliyorum bu arada.
Tamam.
Telefonu da verebilirim eğer yardım etmek isterseniz.
Tamam. Çoğu kişi sokak, çoğu kişi sokakta yatanlar da var. Tramvayda, köprü altında. Tam onları biliyorum, görüyorum.
Sokakta kalsınlar, ölsünler diye mi düşünüyorsunuz? Biz bu insanlara yardımcı olmak zorunda değiliz mi diyorsunuz?
Hayır, ne münasebet. Ben de insanım. Benim de bir şeyim, canım var. Niye öyle düşüneyim ki?
Yardımcı olmak zorunda değiliz dediniz ya, onu soruyorum tam olarak.
Hayır. O anlamda demedim ben. İnsanların eli ayağı tutuyor. Sonuçta çalışabilir halde. Yani e- e- emekli evet. Çalışmasa bile tamam. Yani devlet e, bir yere yatırabilir. Yani huzur sığınma evine yatırabilir.
Sen yaşlandığım zaman ben de bu hayatı kendime reva görüyorum diye düşünüyorsanız sıkıntı yok. Ama ben öyle bir hayatı kendime reva görmüyorum.
Hayır, ne münasebet. Ben niye öyle bir hayatı kendime reva göreyim?
Değil çünkü çok zor durumda olan emekliler var. Ben binlerce kişiyle konuşuyorum günde. Bu durum bu maalesef.
Yaşamayan bilemez. Ben yaşamadığım için o hakkı, şeyi hakkında bir konuşma yapmak istemiyorum o zaman. Çünkü bilmiyorum. Yani emekli şu an nasıl durumu, aldığı maaş nasıl bilmiyorum. O yüzden bilmediğim bir konu hakkında do- konuşmak doğru olmaz.
Bir sürü şey söylediniz de biliyor gibi.
Evet, bir sürü şey söyledim ama yani çoğu hani diyor ya Recep Tayyip Erdoğan'a çok kötüleyenler oluyor. Adam o kadar şey yaptı, kötülemeyin.
Benim ağzımdan hiç Erdoğan çıkmadı. Erdoğan Erdoğan diyen sizsiniz de Erdoğan konuşmuyoruz. Ekonomi konuşuyoruz ama siz sürekli Erdoğan'a bağlıyorsunuz konuyu.
Tamam. Tamam.
Yani
Er, konu Erdoğan. E, yani Cumhurbaş
Bence sen ekonomiyi konuşuyorsun. Ben devamlı seyrediyorum. Sen hep Türkiye'de eleştiriyorsun bunu. Bu eleştirinin yaptığını git de Almanya sokağında yapsana, Almanlarla nasıl geçiniyorlar?
abi adamlar domates fırlatıyorlar yönetenlere. Tokat atıyorlar.
Almanya'daki Almanya'nın parası burada Türkiye'de daha değerli.
Yurt dışında görüyoruz bu görüntüleri. Türkiye'de yapılabilir mi böyle bir şey? Eleştirilemez mi diyorsunuz yurt dışında?
Türkiye'de paramız değerli değil.
Eleştir ama tek burayı görme, bir de o bir tarafı gör.
Şimdi oralarda da sorun var.
Diğer ülkeleri de gez bir.
Oralarda da sıkıntı var. Ama beni orası ilgilendirmiyor. Ben burada yaşıyorum ve kendi ülkemin sorunlarıyla ilgileniyorum abi. Bana ne Almanya'dan?
Kendi sorununu kendin çözemiyor mu?
Abi ülkemin sorunları, ben gazeteciyim, ben işimi yapıyorum.
Ülkenin sorunu senin sorunun değil ki.
Ne demek yani?
Senin sorunun varsa git çalış kendi.
Bu ülke benim ülkem abi. Ne demek ya Allah?
Sen ne değiştirebilin ki? Sen ne değiştirebilin?
Ne diyorsunuz siz, ne yapalım? Oturalım, susalım, bekleyelim. İnsanların sesi de duyulmasın.
Yok ama şimdiye kadar ne, ne elde ettin?
Bunu mu istiyorsunuz?
Mesela bir iki senedir beri, üç senedir beri sokakta geziyorsun. Ne değişti senin için?
Ne olmasını bekliyorsun peki? Bir gazetecinin ne elde etmesini bekliyorsun abi sen? Ne olması lazımdı da ne oldu? Söyler misin?
Bu isterse gider çalışır, kendi hayatım. Ben kendi Almanya'da bile yaşasam ben hayatımı, ben kendi hayatımı kimsenin yardımıyla, ne babamın yardımı, ne devletin yardımı, kendim yaptım.
Sen yurt dışında mı yaşıyorsun?
İstek var mı?
Yurt dışında zaten, yurt dışında zaten geçinememe imkanın yok bir şekilde.
Var. Hedef var mı? Var.
Geçinirsin yurt dışında, Almanya'da özellikle. Ne demek yurt dışında ben sıkıntı yaşamıyorum? Tabii ki yaşamazsın.
Almanya'da bak, Almanya'da emekli yaşı kaç? altmış yedi değil mi? altmış yedi yaşındaki emekli hala çalışıyor.
Tamam.
Bak kardeşim, ben Almanya'dan geliyorum.
yetmiş beş yaşındaki emekli, yetmiş beş yaşındaki emekli halen çalışıyor. Şu an millet boş bulamaz.
Çalışmasa ne olur peki?
Nasıl çalışmasın?
Emekli diyelim ki çalışmadı Almanya'da, ne olur?
Adam yetiştiremiyor. Niye çalışıyor ki? Mecbur kalmasa niye çalışıyor?
Hasriye var, sistemler var. Gidiyorsun oraya, ben size söyleyeyim.
Yok, adam mecbur değil.
Paranız Ferah abi.
Adama yetişmiyor ki çalışıyor. Zevkinden mi çalışıyor?
Ben Almanya'da yaşıyorum, ben emekliyim kardeşim. Gel bak, kral gibi yaşayıp gidiyorum işte. Buradaki bir emekli yaşıyor mu kral gibi?
Yok, yaşamıyor.
İşte sizin paranız Türkiye'de değerli.
İşte sorun bu.
Bizim paramız Türkiye'de pahalı, değerli değil.
Abla Almanya'da yaşıyorum diyor. Almanya'da yaşıyorum diyor.
Tamam, Almanya'da yaşıyorsunuz. Benim demek istediğim şu.
Ama Almanya'da kimseyi bulamazsın sokakta.
Almanya'da yaşayan Türkiye'de kral gibi yaşar. Çünkü Türkiye'dekiler
Abla Almanya'da yaşıyorum onu diyor. Almanya'da yaşıyormuş o hayatı. Burada değil.
Türkiye'yi kıyaslamayın ya.
Ha işte ben de onu demek istiyorum.
Kıyas yapmayın ya.
Türkiye'yi hayatta kıyaslayamazsınız kardeşim. Almanlar asla kimseyi kıskanmıyor. Neyini kıskanacak? B M W'n mi var? Porsche'n mi var? Neyin var? Daha sokaktaki taşları döşeyemiyorsunuz ya. Neyinizi kıskanacaklar? Bakın ben hakikaten ben emekliyim. Bak Örnekköy'de oturuyorum, emekliyim. Her gün gidiyorum denizimde yiyorum, içiyorum, paşa gibi yaşıyorum. Eşim de emekli, ben de. Söyle. Ben burayı da iyi biliyorum yalnız. Ben yirmi altı yaşından gittim burada.
Bir tek, bir tek
Almanya'yı da çok iyi biliyorum, Türkiye'yi de. Ha şu anda Almanya'da durum sırf Almanya'da değil. Her tarafta tabii ekonomik kriz var, ekonomik sıkıntı var. Ama asla ve asla şu andaki haliyle Türkiye bir Almanya olma imkanı yok. Eskiden elli seneydi, şimdi yüz senede geri gitmiş.
ben size bir cümle söyleyeyim. Birincisi, benim nişanlım Almanya'da, Nürnberg'de. sekiz yıldır kiracı. sekiz yıl önce altı yüz euroya oturuyordu. Hala altı yüz euroya oturuyor. Bu kadar basit. sekiz yıl önce Türkiye'de kiralar neydi? Şimdi ikincisi. Evet doğru söylüyorsun. Seni desteklemek için söylüyorum. Seni, seni desteklemek için söylüyorum. İkincisi.
Türkiye'ye geliyorsunuz dediğim şu, sizin ülkenizde para de, o kadar değerli değil. Bizim Türkiye'de paranız değerli.
Ya niye değerli değil? Dünyanın en değerli paralarından birisi bizde.
Ya bakın tamam dolar, euro, peki bizim burada niye? Yani siz krallar gibi yaşıyorsunuz.
Abla sana abla sana şunu şöyle özetleyeyim. Bir saniye abi.
Buradaki
Sana şöyle özetleyeyim mi? Hani diyorsun ya,
biz şimdi biraz daha fazla
Buradaki insan...
duymazlıktan geliyor ki.
konuşursak burada başımıza neler geleceğinden korkuyorum.
Şöyle özetleyeyim mi? Orada paranızın bir değeri yok diyorsunuz ya bu abiye. Şimdi orada bir saat çalıştığınızı düşün. Bir saatte aldığınız minimum para on dört euro. O on dört euro ile gidiyorsunuz kasaba, bir kilodan fazla et alıyorsunuz ama biz bir kilo diyelim. Bir kilo et alıyorsunuz. Türkiye'de bir saatte kaç para kazanıyor en az çalışan, en az kazanan bir insan?
Benim demek istediğim şu. Onların Almanya'daki parası dolar, euro, bizim Türkiye.
Orada da değerli.
Orada değerli olduğunu bilmiyorum.
Orada da değerli. Orada da alım gücü var.
Bizim Türkiye'mizde değerli.
Ben onu söylüyorum. Bak bir saat çalıştığınız parayla
Çünkü dolar, euro burada daha çok pahalı. Altın niye pahalı bizim burada? Ya,
Bir örnek vereyim. Kuşbaşılı bir kilo Türkiye'de kaç lira?
fiyatını bilmiyorum kasapların.
niye?
Tahminen. Yok market.
Et almıyor musunuz?
Tahmin ediyorum üç yüz dört yüz lira, beş yüz lira. Hadi altı yüz lira olsun.
Almanya'da adam Almanya'da. Abi sekiz doksan dokuz euro değil mi?
Kuşbaşı zaten Türkiye'den geliyor.
Hayır, sekiz doksan dokuz euro değil mi?
Benim demek istediğim
Türkiye'den gidiyor, Türkiye'den daha ucuz öyle mi?
Yo yani nasıl diyeyim, kilosunu ben kuşbaşı ne yapıyorum, o karıların şeydi ama bize gelen zaten buradan gelen.
on euroya alıyorsunuz kuşbaşını.
Bilmiyorum kiloyu kaça alıyorlar.
Al deden açalım bakalım istiyorsanız.
sekiz doksan. sekiz doksan. sekiz doksan euro. Benim nişanlım daha dün gitti.
tamam orada ucuz işte, ucuz.
İşte.
Ama bizim ülkemizde pahalı. Yani benim demek istediğim
Ben de diyorum ki bak, bak on euro kaç para yapıyor?
on euro t- e, topu topu toplasan dört yüz beş yüz bir şey yapar.
Heh, burada, burada satılmış olsa o kıyma aynı dört yüz beş yüz aynı parayı alıyor. Ama asgari ücreti bizim üç katımız alıyorlar. Onu söylemeye çalışıyorum. Kazandık.
Yani sizin paranız orada değerli değil. Az mı alıyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz?
Ya demek istediğimi söylüyorum. Diyorum ki her şey aynı. Elektronik Almanya'da daha ucuz. Bak Türkiye'den daha ucuz. Gıda aynı fiyatları. Fakat Almanya'nın geliri bizden daha fazla. Yani Almanya'nın gideri gelirine göre daha az. Bizim tam tersine.
Bizim sürekli giderlerimiz artıyor. Gelirimiz artmıyor. Sürekli fakirleşiyoruz.
Eşiniz mi yurt dışında yaşıyor?
Hayır hayır.
Bizim Türkiye'de üretilen malzemeler yurt dışına ithalat ihracat şeklinde gidiyor.
Nişanlım. Nişanlım. Hangisi? Ne?
Gemilerle, kruz gemilerle, bakliyat olsun, buğday olsun, işte nohut olsun, buğday olsun. Ne ne zaman?
beş sene önceydi o.
Ne yirmi beş sene?
Şimdi ithal ediyoruz. Şimdi ithal ediyoruz. Günaydın. yirmi beş sene önceydi. Şimdi ithal ediyoruz. <laughs> Yani.
Bence yani Almanya'nın parası Türkiye'de değerli. Ben bu kadar. Lafın üstüne söylemem. Çünkü ciddi söylüyorum. Abi dedi yiyorum, içiyorum, krallar gibi geziyorum dedi.
Orada ne değeri var ya?
O kadar anlattım.
Yalansa yalan diyeceğim.
Hala anlamadı. <laughs>
O kadar kişi var.
Ama Almanya'da o şekil yiyip içip gezemez, gezemez değil.
Tamam, tamam söyle git hadi. Hadi bir cümle söyleyeceğim.
Almanya'da o şekilde yapamaz.
Emeklilerden açtılar.
Hadi bir cümle söyleyecek.
Şimdi emeklilerden açtılar, tamam mı? Evet. Adamların emeklisi geliyor benim burada tatil yapıyor. Aradaki fark.
Konuda bak bu konuda haklısınız.
<laughs> E zaten
Buna bir şey demiyorum. Ama adam diyor ki krallar gibi Türkiye'de yiyip içip geziyorum diyor. Yani kendi ülkesinde yiyip içemiyor, bizim ülkemizde yiyip içtiği için.
Öyle demedi. Ben orada kral gibi yaşıyorum dedi. Öyle demedi.
Hayır, burada demedi mi? Burada sahile falan gidiyorum dedi. Burada dedi. Sizin yanlışınız.
O bölümü o bölümü tam buraya koyacağım. Ben orada çok kral gibi yaşıyorum.
Sizin yanlışınız var.
Bak o bölümü o bölümü buraya koyacağım.
Bence tam tersi de yanlış mı? Yani çoğu kişi buradadır.
Orada yapamaz, burada yapıyor.
Yani ülkesinde çalışmış, emekli olmuş, parayı geldi çatır çatır Türkiye'de yiyor. Yalansa yalan deyin yani.
O duyulurunu anlamamış.
Bir ülkeye gidemiyor. Kendi ülkendeki emekli niye farklı bir ülkeye gidemiyor?
İşte gidemiyor. Ama bizim, bak benim demek istediğim şu, onların paraları Türkiye'de değerli. Bizim paramız Türkiye'de değerli değil. Anlayabiliyor musun?
Peki bizim paramız nerede değerli?
Kısacası Türkler fakir.
Yok, Türkler fakir değil.
Fakir.
Türkler fakir değil.
Fakir. Bir aile, asgari ücretle geçinen bir aile şu anda kalkıp da ailesini yemeğe çıkaramıyor. Yemeğe çıkaramıyor. Niye çıkaramıyor? Çünkü para yetmiyor. Para yetmiyor. Para yok.
Nasıl yok?
Türkiye'de para yok.
Nasıl yok?
Yok hayatım.
Hayat nasıl sürüyor?
Bak on bir ay boyunca eşek gibi çift işte çalıştım. Yok. Anca gelebildim buraya.
Diyorsun ama şu an bu insanlar yiyor, içiyor, geziyor.
Anca
O kadar A V M'lerde yiyorlar, içiyorlar, alışveriş yapıyorlar. Peki para yoksa bu paranın kaynağı nereden geliyor?
Eşek gibi çalışıyorlar. Bizim burada altı saat falan yok. Öyle beş saat altı saat yok.
Demek istediğim şu.
on saat, on iki saat, yirmi dört saat, kırk sekiz saat, elli
Siz diyorsunuz.
Abla bak bak bak.
saat.
Para yok para. Görüyor musun? Para yok.
Para yok. Bir dakika, bir dakika.
Koy şunun içine para koy.
Çalışırsan ya bir dakika.
Param var, param var diyorum koy. İçine para koy içine.
Çalışırsan, çalışırsan, çalışırsan içinde para olur.
Param var diyorsun. Bak öğrenciyim, öğrenciyim.
Ee, çalışıyorum.
Çalışıyorum tamam mı? Ders çalışıyorum.
İçinde para yok.
Gidiyorum bak işte çalışıyorum. Bak bu adamlarla beraber ben çalışıyorum.
Bak çift işte çalışıyorum. Bak iki işte.
Sen paranı boşalttın geldin.
Sen diyorsun ya, bir dakika cüzdan boş diyor ya.
Hani?
Cüzdan boş diyor.
Boşalttın geldin.
Çalışsa öğrenci bak. Yani part time'da çalışsa doldurabilir. Doldurabilir. Bir dakika. Ya doldurabilirsin. Ne anlatıyorsun? Çalışsan o parayı doldurabilirsin. Ben de öğrenciyim.
Bak bak her yeri kırık bak bak. Bak bak, bak, bak. Böyle bir marka var mı? Tekno Spark amına. Böyle bir marka mı var?
Ya benim demek istediğimi anlamıyorsun.
Allah'ın unuttuğu markayı
Diyorsun ki
Yurt dışında senin aldığın, yani senin e, bir
kullanıyorum ya. Kasım kasım kasılıyor ya. Ne P U B G?
ben yurt dışında falan değil.
ayda aldığın iPhone'u Biz burada beş ay çalışıyoruz. Bak senin yurt dışında aldığın o iPhone on altı Pro Max'ler var ya. Biz burada biz burada beş altı ayda alıyoruz.
iPhone on altı Pro Max kullanmıyorum.
beş altı ayda
Sorun o. Bir dakika. Ben iPhone on altı Pro Max kullanmıyorum. Az önce çocuk geldi cüzdanı gösterdi, gösteriş yaptım. Gitti ya. Öğrenci. Aa, iPhone on bir varmış iPhone'cu. Bir ayda kazanıyoruz ya. Bir ayda. Ya onu geçtim. Bir dakika, bir dakika. Yanlış, bir dakika. Yanlışsam düzeltin. Az önce çocuk dedi ki öğrenciyim dedi.
Taksit de yok. O da kalktı.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Az önce tamam gerildim çünkü. Az önce çocuk geldi cüzdanı gösterdi, gösteriş yaptı. Ben öğrenciyim, cebini doldur işte içini doldur dedi ya. Ben de öğrenciyim, ben de çalışıyorum. Ben de param var. Ya çalışmasam bu para gelmez zaten. Oturduğu yerden gelmez. Diyor ya doldur diyor ya. Ama benim ya tamam neredeyse o sizin sorunuz.
Çalışıyoruz da bu para nerede?
Nerede işte?
Vergini öde, yol paranı öde, kıyafetini öde, telefonunu öde, beş altı ayda borca gir, kredi kartlarını patlat.
Çalışıyorsun nerede? Telefon yok, cüzdan yok.
Oho!
Ben demek istediğim şey şu.
Kuzum yapıyoruz beş iş, gene geçinemiyoruz, gene geçinemiyoruz.
Canım benim. Tamam on iş, on iş yapsan bile geçinemezsin sen abi.
Kafamız şişti.
Sen de yok.
Kafamız şişti. Teşekkür ediyorum. Yayınlıyorum müsaadenizle.
Yapamaz. Sen var ya on iş değil yirmi işte çalış yine geçinemezsin. Türkler fakir falan değil.
Bitti. Bitti.
Bence de değil.
Lüks hayattan da gerileyebilirler.
Teşekkür ediyorum.
Hayır değil bence. Değil bence. Yanlış.
Biz de bir aile reisi bana gelsin desin ki ben ailemi ayda üç kere yemeğe çıkarıyorum desin, diyebilir mi?
Geçinen biri tamam geçinemeyebilir. Ama sen diyorsun ki bir dakika bir dakika.
Diyemez.
Sen diyorsun ki hani diyorsun ya asgari ücretle geçinen bir aile geçinemez. Tamam elektrik su bu şudur budur onları geçtim. Sen diyorsun ya beş işte çalışıyorum. on işte on işte çalışsan bile geçinemezsin. Çünkü paranın kaynağı sen, senin sorunun, senin sorunun.
Kaç kardeşsiniz ablam siz?
Ben üç kardeşim.
Üç kardeşsin.
Evet.
Ben kirada oturuyorum, beş kardeşim.
Tamam.
Ben Hataylıyım.
Tamam.
Depremde evimi kaybettim.
Evet.
Devlet bana bir T L bile yardımda bulunmadı.
Nasıl bulunmadı?
Bulunmadı.
Emin?
Git araştır, istediğin yere git sor. Hak sahipliğini bile bana vermediler. Ben AK Partili değilim abi.
AK Partili olsaydı verirdi size.
Kimse gelip de Allah'ın kulu gelip de benim kapımı çalıp da şu senin payın diyen olmadı. Ama bizim orada evi olan da olmayan da hak sahipliği yaşadı. Siz böyle konuşuyorsunuz da bir çekenleri görün görün. Görün ki bir herkes görsün.
Neyi görsün?
Hak sahipliği nerede benim? Evim otuz üç yıl ben çal burada çalıştım. Halde çalışmışım, hamallık yapmışım. Depremde benim evim yıkıldı. Depremde olmadığım için hak sahipliği vermediler bana. Orada olup da olmam mı gerekiyor benim?
Ölmeniz gerekmiyor. Bu bir şey değil.
Almanya'dan gelen kişiler, bak Almanya'dan gelen kişiler hak sahipliği sağlandı orada. Niye? Ayrımcılık var.
Sizin eviniz, evin, eviniz de yıkıldı mı abi?
Ayrımcılık var. Yıkıldı.
Almanya'yla bizi çok kıyaslayanlar oluyor.
Yıkıldı. Herkes gidip baksın.
Biz Almanya'yla kıyaslanacak bir kapasitede değiliz.
Buyur abi.
Her şey neyimiz varsa para toplandı, her şey toplandı.
Evet abi. Demiyorum.
Elbise toplandı yollara.
Evet.
Demiyorum bak, öyle demiyorum onu.
E, öyle.
Bizim orada Almanya'da yaşayan kişilerin evi yıkıldı.
Evi var.
Hak sahipliği onlara verildi. Ben Türkiye'de yaşıyorum diye mi bana hak sahipliği verilmiyor? Niye? Ayrımcılık niye? İşte herkes konuşuyor ama öyle olmaz.
Abi şunu soracağım.
Gelip de Allah'ın kulu bana gelip de bir T L yardımda bulunan bir kişi gelsin, onun alnından öpeceğim ben.
Abi şunu sormak istiyorum. Şimdi bir takım bir şeyler görüyoruz.
Sorabilirsin.
İşte açıklıyorlar. Orada ev yapılıyor. Deprem konutları yapılıyor. Bunlar depremzedelere dağıtıldı deniyor.
İyi de
Nedir bu görüntüler?
Kaç kişiye dağıtıldı abi?
bulunuldu
Bir
Ya bir
ev
saniye.
saniye.
konusunda.
Kaç kişiye dağıtıldı?
İşte siz almadınız mı? Kimler aldı onları?
Ben almadım. Bak, bizim ailece altı tane dairemiz vardı.
Savunuyorum çünkü adamın
Altı tane.
Ha, beş tane kardeşim faydalandı. Ben Antalya'da olduğum için bana faydalanmadım.
C H P'li değilim. Ben solcuyum, C H P'li değilim.
Benim kütüğüm burada olduğu için ama ev benim adıma.
Faydalanamadım.
Faydalanmadım.
Orada oturuyordunuz.
Evet. Orada oturuyordum. Öyle bir şey var mı? Adam Almanya'dan geliyor, ev sahibi, hak sahipliği tanınıyor. Ben orada ölmem mi gerekiyordu hak sahipliği için? Yok abim, ben baktım. Ben altı ay boyunca işimi bıraktım gittim. Bu kadar zararın üstünden daha altı ay orada oturdum. Depremlerle de savaştık. Eşyalarımızı bile alamadık doğru dürüst. Ya kaydı bile var benim evimin her şeyini. O kadar paylaştım, kimse gelip de bir şey demedi.
Valiliğe falan gittiniz mi orada? Ne diyorlar abi?
Her tarafa, AFAD'a, her tarafa. Her tarafa şey yaptık. Kimse bakmadı. Abi dayın olacak, herkes gelip senin ayağını öper.
Adını
Dayın olacak burada. Ceyhan. Dayın olmadı mı kimse sana bakmaz.
yayınlıyorum müsaadenizle abi ben.
Tabii istediğiniz kişiye gönderin.
Umarım duyar.
Benim hiç kimseden korkum yok.
Hatay halkına da Hatay halkına da teşekkür ediyoruz.
Gelsinler benim baksın.
Yapılan binlerce binalardan memnun oldukları için Hataylılara verilen bu hizmetten dolayı Hatay halkı bize teşekkür etti.
Kime abi?
AK Parti'ye teşekkür etti. <clears throat> Fakat bizim Antalya'ya geldiği zaman onları kovdular burada. Neden? AK Parti'ye oy verdikleri için.
Adam dert anlatıyor.
Burada yer bile veremediler.
Sen diyorsun AK Parti.
Abi ben siyasete girmiyorum.
<clears throat> Sen ne diyorsun?
Abi adam derdini anlatıyor.
Ben yok yok ben ben
Siyaset demiyor ki.
Siyasete
Sen
ben seni ben, ben
girmiyorum. Ben
niye siyaset
buna karışmıyorum.
kendi hakkımı savunuyorum. Kendi derdimi anlatıyorum.
Ben ben kendimi söyleyeyim. Ben Van'da hayvancılık yaparken çok affedersin el arabasında bok taşırken şimdi arabamı nereye park edeceğim onun hayalini koruyorum. Şimdiki kalkmışlar burada Cumhurbaşkanını beğenmiyorlar.
E hayvancılığı bırak, hayvancılığı mı bıraktın abi?
Burada tarım bitti diyorlar. İçinizde ülkemizin ihtiyacı olan tarım üretimi, buğday üretimi ne kadardır? Bilen var mı?
Yüzde ona düştü.
He? Kaçtır?
Yüzde ona düştü.
on dokuz milyon ton. Senin ülken ne kadar üretiyor?
E sen de bırakmışsın abi hayvancılığı.
yirmi bir milyon ton. Biz dolayısıyla Biz bizim fazlalığımız var.
Sen niye bıraktın abi hayvancılığı?
Buna rağmen biz dışarıda buğday alıyoruz. Bunu onlu mamuller yaparak tekrar dışarıya ihraç ediyoruz.
Abi sen ba bağırmadan konuşalım da karşılıklı konuşalım.
Anlasınlar, anlasınlar, bilsinler.
Yok abi karşılıklı. Sen niye hayvancılığı bıraktın onu bir söyler misin abi?
Ama ya ben geldim keyfe, yeter, bitti yani. Ben artık yani geldim şimdi dolaşıyorum.
E niye abi sağa sola şey atıyoruz o zaman yani?
Ha geldim keyfe yani.
<laughs>
Şimdi hani bu, bu, bu böyle ülke battı, bitti, bilmem ne oldu. Adam daha ne yapsın ya? Denizin altında Marmara yaptı. Göklerde insansız uçağını yaptı.
İşte
Yeryüzünde, yeryüzünde insansız aracını yaptı.
yiyorlar, içiyorlar, beğenmiyorlar.
Ama yaranamadı, yaranamadı.
Haksızlar, nankörler.
Yok bana TOKİ vermedi.
Teşekkür ederim. Abi.
Yok ha, sağ ol, sağ ol. Bak.
Yok.
Teşekkür.
Yorumlar. Abi bak senin benimle bir problemin var mı?
Ama bak.
Bak.
Şimdi yok yok yok. Şimdi benim anlamadığım şey bu ülkeyi kötüye kötüleyenlere yani böyle mikrofon
Abi kötüleme değil bu.
Dar yaptı.
tutuyorsun ya.
Kolayca para kazanıyor. Yolları büyüttü. yedi saate indirdi her yolu. Hızlı gidiyor şimdi.
Evet. Evet bak.
otuzla gidiyoruz, otuzla kırkla. Ne konuşuyorsun da? Her şey kendi için yapıyor adam. Ne yapmış adam?
Ne? Ne ne yaptı?
Hastanede doktor yok, doktor. Gitsene hastaneye, doktor var mı hastanede?
Var, binlerce, tonlarca var.
Hiçbir işe yaramıyor, git bakalım hastane.
Nasıl yapamıyor?
Boş hastane.
Nasıl yapamıyor? Nasıl yapamıyor?
Hastaneler güzel olmuş da.
O kadar hastaneyi boşuna mı yaptılar? O kadar insanı, personeli, hemşireyi boşuna mı yaptılar?
Abi teşekkür ediyorum. Kardeşim, kardeşim teşekkür ediyorum.
Gel dayı. Lafı söyledi gitti. Ben buna katılmıyorum.
Tamam tamam. Tamam teşekkür ediyorum. Bak ben seni konuşturdum.
Hastanemizde doktor da var, hemşire de var.
Ben seni konuşturdum. Gerek yok. O da onun görüşü, tamam.
Tamam ama görüşünü söylüyor ama adam yanlış söylüyor. Ya hemşire de var, doktor da var.
Yahu tamam sen de farklı bir şey söylüyorsun.
Hastanemiz binlerce kez, tonlarca hastaneler yapılıyor.
Tamam teşekkür ediyorum.
Kapadokya'ya gel, tatil yapalım.
Ama böyle olmaz.
Ben her hafta bir tatildeyim.
Dur.
Bir hafta kal, ne istiyorsun?
Tamam rica ediyorum. Rica ediyorum. Tamam kardeşim rica ediyorum. Rica ediyorum. Bitirdim. Sizi bitirdim.
Akılları fikirleri Kapadokya'da.
Sizi bitirdim.